on iki tarihli dava dilekçesiyle davacı tarafların mizaç duruşmayı açıyorum.
on iki bin Duruşmayı açıyorum.
Açıyorum.
Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum. Ben bunu hep yapıyorum.
Ben defa yapıyorum.
Hey.
Sayın Hakim.
Günde kırk davaya bakıyorum ama
kırk günde kırk davaya bakıyorum ama yirmi yıllık sayın hakimim hala başımın yok.
yirmi yıllık sayın hakim hala başımda oynayacak yok.
Sayın Hakim kendinize hakim olun. Daha dokuz duruşma var sırada.
Tamam, kendime hakim on yıl veriyorum.
Tamam, kendime hakimim. Sana on yıl veriyorum.
Aa, ne yapıyorsun Sayın Hakim?
Şşt.
Çok mu oldu? O zaman beş yapıyorum.
Çok mu oldu o zaman? beş sene.
Yuvarlak beş yapıyorum.
beş yıl.
Ama efendim?
Olmaz Sayın Hakim.
Neden olmuyor?
Neden olmuyormuşlar?
El alemin evine yapmak neymiş anlamı?
El alemin evine girdi hiç. Bak bu iş anlasın Anya Konya.
Niye karıştırıyorsun Sayın Hakim? Hırsızlık davası biraz önceydi.
Sen ne karışıyorsun?
Sen ne karışıyorsun lan?
Günde kırk davayı
Günde kırk davaya bakıyorum.
bunlar iyi günler.
Bunlar iyi gün.
Ben yakında Adliye Sarayı'ndan kalkacağım.
Ben yakında Adliye Sarayı'ndan yatak yatacağım artık.
Korkuyorum. Buraya Abdülaziz'in kaptanından gelirse hiç şaşırma.
Buraya Abdülazim Kaptan'dan geç şaşırma.
Sayın Hakim.
Daha sayın hakim, sayın hakim, başlarım şimdi sayın hakime.
on iki iki bin dokuz yüz doksan bir tarihli dava dilekçesi ya.
on iki bin doksan bir tarihli aman medet.
Heh, al işte bir boşanma davası daha.
Ha, al işte bir boşama davası da.
Boşanma davaları
Boşama davaları son modada günlerde moda oldu. Şemsettin Şirden. Sen misin kardeşim?
Evet Sayın Hakim.
Yalan. Vallahi yalan. Billahi yalan.
Hanım, senin kocan Şemsettin Şirden değil mi?
Hanım hanım. Bu sen sen kocan, kocan Şemsettin Şirden değil mi?
Evet, orası doğru ama diğerleri yalan.
Hangi diğer adamcağız
Hangi diğerleri ya? Adam
Söylemedi ama söyleyecek. Ben malımı bilmez miyim? O ne Şemsettin'dir o, o ne Şemsettin'dir o. Şimdi bütün yalanları ardı arkası kesilmeden sıralamaya başlar.
Hanım hanım.
Şimdi sen sus, ben konuş deyince konuş.
Şimdi sen sus. Ben konuş deyince konuş.
O senin şimdi saf bir şey olduğunu anladı ya, sen davaları falan karıştırdın. Gör bak ne yalanlar söyleyecek. O ne Şemsettin'dir o, o ne Şemsettin'dir o.
Fesubhanallah.
Bak
Fesubhanallah.
Şemsettin, bu kadının garantisi doldu.
Şemsettin. Bu kadının garantisi doldu mu?
Ne gibi Sayın Hakim? Dolmadıysa servise götür bunu açma kapama düğmesi.
Dolmadıysa servise götürüp bunu açma kapama düğmesine baksınlar. <laughs> Gözüne kız. <laughs>
Söyle bakalım Şemsettin, kaç yıllık evlisin?
Söyle bakalım Şemsettin Şirden
Yüz.
Yalan söyleme.
kaç diyorsun?
Biz üç yıllık evliyiz efendim. Bu ayın sonunda da dört yılda olacak.
Sayın Hakim bana yüz yıldır evliymişiz gibi geliyor. Sana hak veriyorum.
Sana hak veriyorum Şemso.
Bana da bu davaya on yıldır bakıyormuşum.
Ben bu davaya on yıl bakıyormuşum gibi geliyor.
Ay, benim içime de fenalıklar geliyor. Ağlamak istiyorum. Ağlayamıyorum. E, birazdan ağlarım herhalde.
O ağlamaya hazırlanırken sen söyle bakalım Şemsettin.
Bu ağlamaya hazırlanırken sen anlat bakalım Şemsettin.
Nedir şikayet?
Nedir şikayetin?
Ay, müvekkilim boşanmak istiyor.
Ee, evet efendim, karımdan ayrılmayı düşünüyorum. Laf mı lan?
Ne yapma lan şimdi?
Ya bu
Lan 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 her erkek karısından ayrılmak düşünür ya.
Lan Lan ben
Lan ben yirmi yıldır karımdan ayrılmayı düşünüyorum ama olmuyor kardeşim anasını satayım ya. Allah Allah. İnsan her istediği her istediği diyor ya.
Ama aramızda şiddetli geçimsizlik var.
Bu meret, bu şiddetli olur zaten. Bu, bu yani şeyini, şiddetsizini ben hiç görmedim yani.
Tartışmasız bir günümüz dahi geçmiyor.
Yalan söyleme. Biz her gün tartışıyoruz.
Ya Allah'ını seversen sabahtan akşama kadar kim tartışıyor evde? Hayaletler mi?
Sus terbiyesiz herif. Bizim tartıştığımızda bütün mahalleli şahit.
Ya saçmalama Hülya. Evlendiğimiz günden beri tartışmasız bir günümüz dahi yok.
Ya sus diyorum sana.
Sus şuna.
Bugün burada bu iş bitecek.
Aman ben çok bayılıyordum sanki. Boşanacağız bugün.
Boşanacağız ve bugün bitecek.
Bak sus diyorum.
Ya ne konuşuyorsun?
Ya bırak Allah
Buraya kadar diyorum sana.
Lan! Tak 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 tak. Lan şurada e, konuştuk aklım vardı orada gidiyor. yirmi yıllık sayın hakimim. Önümde yüzlerce kişi <clears throat> çiftleşti. Ay aman. Tartıştı. Ay şey, tartışan bir sizi gördüm lan.
Gene de yuvanızı
Yine de yuvanızı yıkmaya değmez. Her evlilikte böyle şeyler olur. Buhranlar olur. Bunlar tadı tuzu biberi, karabiberi, sumağı, isodu, kimyonu, hatta her şeydir. Sen elinde sinirde. Ona öyle demezler, peynir ekmek yemezler. Köprü altı cam cam, öpsün seni amcan.
Hadi.
Hadi öpüşün barışın. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Asla sayın hakim. Benim bu kadınla aynı çatı altında yaşamam mümkün değildir.
Ya şimdi öyle mi oldu Şemsettin Bey? Önümde diz çöktüğün, senin kocan olmak istemiyorum, senin kölen olmak istiyorum dediğin günleri ne çabuk unuttun.
Ki ben mi? Hatırlamıyorum bile öyle bir şey.
Sus terbiyesiz herif. Ananın evindeki hava gazı musluğunun dili olsa da uğrunda kaç defa intihara kalkıştığını anlatsa.
Ya Hülya, sırası mı şimdi bunların?
Ya sus sersem herif. Ama ben de kabahat. Sen o kadar talibin arasında tut Şemsettin'i seç. Sümsük herif.
Hanım.
Hanım hanım.
Sen karışma be penguen kılıklı herif.
Ah. Oh, oh.
Çok affedersiniz hakim bey.
Ah.
Ben üzüntüden ne yaptım bilmiyorum ki.
Efendim affedersiniz. Müvekkilim üzüntüden ne dediğini bilmiyor.
Ee, efendim bir şey söyleyebilir miyim? Ee, karımdan ayrılmak için her türlü fedakarlığa razıyım. Efendim Levent'te üç katlı evim var. Eğer karım benden bugün ayrılmayı kabul ederse kendisine bırakıyorum. Ve anamın ak sütü gibi de helal olsun efendim.
Yuvam, yuvam yıkıldı ya. Ben şimdi ne yapayım ya? Nerelere gideyim?
Bir yere gitmeye lüzum yok hanım.
Bir yere gitmeye gerek yok. Hanım.
Adam sana üç katlı villa veriyor.
Adam sana üç katlı evini veriyor.
Birinde otur, ikisini kiraya ver.
İkisini birinde otur, ikisini kiraya ver, o daha iyi işte.
Lan daha ne yapsın? Ne yapsın lan daha?
Ya ne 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 yapsın?
Ama benim içim yanıyor hakim bey. Kalaylı bencildi ama kocamdı. Kocamsız dünya malı ben neyleyim? Benim dünyada gözüm yok ki malında olsun. İsterse Bodrum'daki yazlığı versin.
Tamam ulan, Bodrum'daki yazlığı da veriyorum. Yeter ki düş yakamdan.
Öyle deme Şemsoş. Birkaç güzel hatıramız var. Hiç değilse onları zedeleme. Gençliğimi yedin, ömrümü çürüttün ama bırak hatıralarımız güzel kalsın.
Gene saldırıya başladı moruk. Şemsoş. Bak bu sefer ne götürecek?
Beni saran o kollar şimdi kimleri saracak? Benim binip gezdiğim o Mercedes'te şimdi kimler gezecek?
Bu sefer de ben anladım moruk. Mercedes'i istiyor.
Veriyorum lan. Mercedes'i de veriyorum. Donumu iste, donumu da vereceğim.
Donunu artık anan yıkayacak Şemsoş. Sen donunu anana ver.
Şemsoş ananı da bana ver. Aa! <laughs> Şemsoş yani başladı dağıtmaya bitmeden koca karıyı da ben alayım.
Dağıtmaya
Nasıl Şemsoş? Anan güzel mi Şemsoş?
O da
O da senin gibi gözlüklü mü? Saçları kır mı?
Bana gençliğimi geri ver. Bana hatıralarımı ver. Bana hayallerimi ver. Bana bir şeyler daha ver Şemsoş.
Ulan daha ne vereyim ben sana? Dımdızlak ortada kaldım.
Bana bir şeyler daha ver. Bana bir şeyler daha ver.
Al benden
Al ben de mübaşir veriyorum.
Ulan bu kadın,
Ulan bu kadın hakimin altında kürsüsünü alır.
Bilgisayara dikkat et götür.
Dikkat et bilgisayara götürmesin.
Ne var?
Ne var?
Kadınlık gururum bu adamdan boşanmamı emrediyor. Bu şartlar altında boşanmayı kabul ediyorum. Lütfen bizi boşayın.
Efendim, müvekkilim boşanma talep ediyor.
Bizimki de efendim.
Amma gururlu karıymış be.
Yaz kızım.
Yaz kızım.
Şiddetli
Gereği düşürüldü. Şiddetli geçimsizlik nedeniyle.
bana verdiği yetki.
Ceza Türk Medeni Kanunu verdi bana yetki sizde bırakıyorum. Hadi. Tık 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 tık. Ha.